Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Aşk ve Ceza dizisi hakkında bilgiler vereceğiz, yorumlarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşk ve Ceza dizisi senaryosunu Yıldız Tunç yazmıştır. 2010 ve 2011 tarihlerinde ATV'de yayınlanmıştır. Dram ve aşk türünde bir dizidir. Dizinin başlangıcından sonuna kadar yönetmen koltuğunda Kudret Sabancı oturmuştur. 2 sezondan oluşan dizi 62. bölümüyle final yapmıştır. Başrollerinde Murat Yıldırım, Nurgül Yeşilçay, Feride Çetin, Tomris İncer, Caner Kurtaran yer almıştır. Dizinin hikayesi reklamcı olan Yasemin'in ablası evlenmeden önce bir ilişkiden hamile kalmış ve kürtaj sonucunda hayatını kaybetmiştir. Bundan dolayı Yasemin evlenmeden ilişkiye girmemek konusunda babasına söz vermiştir. Bir hafta sonra olacak düğününün heyecanını yaşayan Yasemin, nişanlısını ve en yakın arkadaşını tuttukları evdeki yatakta görür. Yaşadığı ihanet üzerine aşka, evliliğe, masumiyete inancını yitiren Yasemin, emekli öğretmen annesinin yaşadığı Bodrum'a gider ve kendisini gece kulüplerine atar. İlk karşısına çıkan erkek olan Savaş'la beraber olur ve düşürdüğü bir kolye hariç hiçbir iz bırakmadan kül kedisi gibi ortadan kaybolur. Fakat Yasemin o gece birlikte olduğu Savaş'tan hamile kalmıştır. Savaş, vefat eden abisinin dul kalan eşi Çiçek ile berdel evliliği yapmak zorunda kalan Vanlı aşiret ailesinin biricik oğludur. Aynı zamanda babasının ölümünden sonra şirketin başına geçmiştir ve babasının pis işlerini temizlemeye başlamıştır. Bu sırada Yasemin Ömer adında bir çocuk doğurur. Savaş ailesinin alışılmadık sorunlarıyla uğraşırken Yasemin'i aramaktan da vazgeçmez. Dizinin çekimleri İstanbul, Bodrum ve Van üçgeninde gerçekleştirilmiştir. Dizinin İstanbul çekimleri Fenerbahçe, Bebek, Polonezköy ve daha birçok semtte yapılmıştır. Aşk ve Ceza'nın dikkat çeken mekanlarından biri olan Savaş Baldar karakterinin villası Polonezköy'de bulunmaktadır. Dizinin bir diğer dikkat çeken evi ise Yasemin karakterinin Kandilli sırtlarındaki evi. Kandilli'nin yüksek tepelerinden birinde konumlanan Boğaz manzaralı villanın salonu, mutfağı ve yatak odası dizinin sanat yönetmeni Yavuz Fazlıoğlu tarafından baştan aşağı yenilenmiştir. 1960'ların retro tarzından çizgiler taşıyan ev, modern mobilyalarla harmanlanmıştır. Yayınlandığı dönem büyük ses getiren yapımlardan biri olan Aşk ve Ceza dizisinin jenerik müziği de izleyicinin büyük beğenisini toplamıştır.
Türkiye'de büyük ilgi gören Aşk ve Ceza dizisi aynı ilgiyi yurt dışında da görmüştür. Dizi 2011 tarihinden bu yana 43'ten fazla ülkede yayınlanmıştır. 2011 tarihinde Bosna Hersek'te, FTV'de, Hırvatistan Nova TV'de ve Romanya'da Kanal D'de 8 Ocak 2013'te İpreva'da yayınlanmıştır. Gürcistan'da TV Maestro 15 Nisan 2013'te, Slovenya kanalı Planet TV'de 17 Ocak 2014'te Aşk ve Ceza'yı yayınlamaya başlamıştır. Dizi Bosnalı FTV'de ise 2017 tarihinde yayınlanmaya başlamıştır. <clears throat> Aşk ve Ceza dizisi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.